Şimdi de homojen olmayan diferansiyel denklemleri görelim. Homojen olmayan diferansiyel denklemlerde fx gibi bir fazlalık olacak. Yani eşittir 0 formunda değil, x'e bağlı bir fonksiyon olacak fazladan. Mesela burada örnekleri verilmiş. Bir diferansiyel denklem var sabit katsayılı. R bir de eşittir 0 değil, eşittir sinüs 3x. Mesela burada fx nedir? Şurada fx x kare artı x eksi 1. Aşağıda da görüyoruz. Ln x olabilir, sekant 3x olabilir. Yani x'e bağlı herhangi bir fonksiyon olacak eşitliğin sağında. Bu durumda homojen olmayan diferansiyel denklem diyoruz. Şimdi birinci olaraktan bu homojen olmayan diferansiyel denklemleri çözerken kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi belirsiz katsayılar yöntemi. Belirsiz katsayılar yöntemi özellikle şu durumda kullanılır. Fx'in birbirine benzeyen türevleri varsa kullanılır. Daha doğrusu sadece bu durumda kullanılır. Yani birbirine benzeyen türevler varsa ne anlıyoruz buradan? Bakın sinüs 3x'i düşünün. Fx burada sinüs 3x. Türevlerini düşünürsek ya sinüstür ya kosinüstür. İkinci türevi, üçüncü türevi, dördüncü türevi ya sinüs formunda ya kosinüs formunda çıkar. Bu ikinci örnekte fx neymiş? Polinom türünden bir fonksiyon. Dolayısıyla bir polinomun kaçıncı türevini alırsanız alın yine bir polinom ortaya çıkacaktır. Yani türevler gene aynı formda. Üstel fonksiyon türevlerini düşünün e üzeri 4x'in yine e üzeri 4x formunda. Dolayısıyla türevler birbirine benziyor. Böyle fonksiyonlar varsa fx olarak bu belirsiz katsayılar yöntemi dediğimiz yöntem kullanılır. Parametrelerin değişimi diye ikinci bir yöntem daha var. Her türde fx için kullanılabilir bunlar. Yani çok daha genel bir yöntem, parametrelerin değişim yöntemi, fakat diğerine göre biraz daha uzundur. O yüzden özellikle fx'in birbirine benzemeyen türevleri varsa kullanılabilecek yöntemlerden bir tanesidir bu. Örneğin fx'in birbirine benzemeyen türevlerinden neyi anlayacağız? Tanjant 2x'e fx. Tanjant 2x'in türevlerini düşünürsek sekant kare x formunda falandır. Artık birbirine benzemez. Tanjant formunda değildir. Sekantın türevlerini düşünürseniz birbirine benzemez. Ln x'in türevlerini düşünürseniz ln x'in türevi 1 bölü x, onun türevi eksi 1 bölü x kare diye gider. Dolayısıyla birbirine benzemeyen türevlere sahip bunlar. O yüzden aşağıdaki fonksiyonlarda parametrelerin değişiminin yöntemini kullanmak daha doğru. Belirsiz katsayılar yönteminden biraz bahsedeyim. Yani birbirine benzeyen türevler varsa. Şimdi diyelim ki şöyle bir diferansiyel denklem verilmiş. Bunun çözümü y, yani y bunu sağlayacak. Peki biz bunun çözümü olan y'yi iki tane fonksiyonun toplamı diye yazalım. Mesela y1x artı y2x gibi iki toplam şeklinde yazalım. Bu durumda ne olacaktır? İkinci türevi aldığım zaman yerine koyayım. Y'yi yerine yazarsam ne gelecek? Y1'in ikinci türevi eksi 3 y1'in birinci türevi artı 2y1 artı y2'nin ikinci türevi. Çünkü y yerine y1 artı y2 yazarsanız bu söylediğim şeyler gelir.
2y2 eşittir sinüs 3x gibi bir şey çıkacak. Niye böyle bir şey yaptık? Çünkü şunu görmek istedik. Bakın iki tane sanki birbirinden farklı ayrı ayrı diferansiyel denklem var gibi. Y1'e bağlı, Y2'ye bağlı. Şimdi eğer şunu ben sıfıra eşitlersem, Y1 kısmını sıfıra eşitlersem geriye ne kalıyor? Y2'nin ikinci türevi eksi 3, Y2'nin birinci türevi artı 2y2 eşittir sinüs 3x gibi çözmem gereken bir denklem kalıyor. Aslında aynısı kaldı. Yani y'nin aynısı kaldı. Fakat bir şeye dikkat edin. Y1'i ne yaptık? Y1 de şunu sağlıyor. Y1 eksi 3y1 üssü artı 2y1 eşittir 0'ı sağlıyor. Yani y1 demek ki orijinal diferansiyel denklemin homojen halinin çözümü. Yani sinüs x'i yok sayarsanız homojen halinin çözümüne y1 dersem, bir de bunu sağlayan başka bir fonksiyona y2 dersem, demek ki bu denklemin çözümü eşittir homojen kısmının çözümü artı özel bir çözümü şeklinde görülebilir. Dolayısıyla zaten homojen kısmının çözümünü bulmak kolaydır. Onu daha önce yapmıştık. Sabit katsayılı denklemlerde homojen kısmın çözümü kolay. Marifet homojen olmayan kısmı çözmeye kalıyor. Y2'yi bulmaya kalıyor. Çünkü y1'i bulmak kolay. Y1'i bulduk diyelim ki. Y2'yi de bulursak esas çözümümüz neymiş? Y1 artı Y2'ymiş. Buradan şey yapacağız. Peki Y1'i çözdük diyelim. Y2'yi nasıl çözeceğiz? Y2'yi tahmin ederek çözebiliriz. Çünkü bir şeye dikkat edin. Y2 öyle bir fonksiyon ki ikinci türevini alıyorsunuz. İşte sabit bir sayıyla çarpıp birinci türevini alıyorsunuz. Artı 2 ile çarpıp kendisini topluyorsunuz falan. Sonuçta sinüs 3x çıkıyor. O halde y2 nedir? Y2 a gibi bir katsayı çarpı kosinüs 3x artı b gibi sabit bir sayı çarpı sinüs 3x formatında olmalıdır. Formunda olmalıdır. Çünkü dikkat edin, y2 böyle bir formdaysa, y2 böyle bir formdaysa ne düşünürüm? İkinci türevini alsam gene sinüs 3x'li kosinüs 3x'li bir şey gelecek. Birinci türevini alsam gene sinüs 3x kosinüs 3x'li bir şey gelecek. Kendisinden yine aynı şey gelecek. Demek ki bunlar a ve b güzel katsayılar olursa, belli katsayılar olursa sinüs 3x'e eşit olabilir. Acaba bu a ve b katsayıları nedir? Yani sorunun çözümünü bunu indirgeyerekten soruları yapabiliriz. Bir şeye daha dikkat çekeyim. Burada fazlalık olamaz. Hani a kosinüs 3x artı b sinüs 3x artı c diye yazmaya gerek yok. Niye gerek yok? Çünkü türevlerde c gider. C'nin türevi 0 olur. Şurada bir tane fazlalık kalması gerekir 2y2'den. Sağ tarafta da fazlalık yok. Artı 5 gibi bir şey yok mesela. Sadece sinüs 3x var. O yüzden böyle c gibi bir şey yazmaya gerek yok. Demek ki y2 eşittir a kosinüs 3x artı b sinüs 3x formunda olursa şöyle bir türev işlemi yaptığım zaman sonuç sinüs 3x çıkabilir. A ve B'nin belli bir katsayısına göre. Acaba o A ve B nedir? Yani şunu sağlayacak A ve B nedir? İşte belirsiz katsayılar yöntemi demenizin sebebi bu. A ve B henüz belirsiz katsayılar ama onları denklem yerine koyup çözeceğiz. Y2'yi bulacağız. Y1'i de homojen kısımdan bulacağız. Y1 artı Y2 de sonuç olacak. Yani orijinal diferansiyel denklemin çözümü olacak.
Peki ikinci tip fonksiyonda ne yaparız? <clears throat> İkinci tip fonksiyonumuz var bir de polinom şeklindeymiş bakın. Yine bir çözüm denemem lazım. Yani az önceki gibi düşünün. Bir homojen kısmından gelir. Y1 homojen kısmının çözümü diyelim. Az önce yaptığımız gibi. Y2 özel kısmının çözümü diyelim. Yani homojen olmayan kısmının çözümü diyelim. İkisinin toplamı gelecek. Birincisi şöyle diyeceğim. Gene bunun çözümü, bu denklemin çözümü y eşittir y1 artı y2 formunda olmalı. Y1 homojen kısmının çözümü olsun. Homojen kısmın çözümü olsun. Onu çözeriz. Nasıl çözeriz? Y1 2 üssü artı y1 üssü eksi 2y1 eşittir 0. Yani fazlalık yok gibi sayar. Homojen kısmını çözerim. Y1'i bulurum. Y2 neyi sağlayacak zaten? Kendisini sağlayacak. Y üssü eksi 2y2 eşittir x kare artı x eksi 1'i sağlayacak. Bunu tahmin edelim. Hangi formda olabilir acaba? Y2 nasıl bir formda olmalı ki? İkinci türevi artı birinci türevi eksi 2 kendisi eşittir x kare artı x eksi 1 çıksın. Yine polinom şeklinde olmalı. Şimdi bakın, ikinci dereceden polinomun ikinci türevini alsanız ne olur? Sıfırıncı dereceden olur. Birinci türevi birinci dereceden olur. Kendisi ikinci dereceden zaten. Yani x kareli bir terim varsa sağ tarafta, sol tarafta da x kareli bir terim görmeliyim. Sol tarafta x kareli terimi görmem için y ne olmalı? Yani y2 ne olmalı? Y2 ikinci dereceden olmalı. O halde ax kare artı bx artı c gibi bir şey deneyeceğim. A, B, C bilinmeyen katsayılar olacak. Marifet bu A, B, C'yi bulmakta olacak dolayısıyla fonksiyon değerine yazıp. Eğer polinom 3. dereceden olsaydı 3. dereceden bir çözüm denerdim. Polinom 4. dereceden olsaydı y2 eşittir 4. dereceden bir polinom gibi bir çözüm denerdim. Ona göre katsayı sayısı artardı. O katsayıları bulmaya indirgenirdi soru. Sağ tarafta da yine türevi birbirine benzeyen bir şey var. Burada da nasıl bir şey yapacağız? Gene aynı şekilde y eşittir y1 artı y2 olsun. Y1 homojen kısmının çözümü olsun. Y2'yi de tahmin edelim. Y2 hangi tür bir şey olabilir? Bakın ikinci türevini alacaksınız. Birinci türevini alacaksınız. Eksi 2 kendisi diyeceksiniz. Sonuç 5 e üzeri 4x olacak. Demek ki e üzeri 4x'li bir şey. Çünkü türevler bunları değiştirmiyor. E üzeri 5x'li bir şey denerseniz olmaz. Çünkü türevlerden de e üzeri 5x'ler gelir. Orada öyle bir şey yok. Demek ki bir sabit katsayı a çarpı e üzeri 5 e üzeri 4x'li bir ifadeyi denemek lazım. Sorun şu. Buradaki a ne olmalı? Onu da denklemde yerine koyarak bulabiliriz. Şimdi bu parametrelerin değişimi yöntemiyle ilgili yapabileceğimiz bir soru var.
Birinci soru. İkinci mertebe sabit katsayılı homojen olmayan diferansiyel denklemlere bir örnek. Az önce örneğini gösterdiğim soruyu yapalım. Denkleminin genel çözümünü bulunuz demiş. Homojen bir denklem değil. Burada fx eşittir sinüs 3x verilmiş. Dolayısıyla türevleri kendine benzeyen cinsten olduğu için bunu biz belirsiz katsayılar yöntemiyle çözebiliriz. Şimdi belirsiz katsayılar yönteminde ne yapıyorduk? Önce y eşittir y1 artı y2 gibi düşünüyorduk. Bu homojen kısmının çözümüydü. Homojen kısmının çözümü. Yani y1 neyi sağlayacak? Homojen halini sağlayacak. Y1'in ikinci türevi eksi 3 y1'in birinci türevi artı 2 çarpı y1'in kendisi eşittir 0 halini sağlayacak. Homojen kısmını sağlayacak dedik. Y1 bunu sağlayacak. Y2 hangisini sağlayacak? Y2 de geri kalanını, daha doğrusu kendini sağlayacak. Diferansiyel denklemin orijinal halini sağlayacak y2 tahmin ederek bulacağız. Y2'nin ikinci türevi eksi 3 çarpı y2'nin birinci türevi artı 2 y2 eşittir sinüs 3x olacak. Dolayısıyla y1 ve y2 ayrı ayrı çözüldükten sonra y1 ve y2'yi toplayacağım. Genel çözüm bulacağım. Peki. O halde şöyle iki çözümü de yapmaya çalışalım. Bu kolay bir denklem zaten. Bunun karakteristik denklemi vardır. R kare eksi 3R artı 2 eşittir 0. Bunu sağlayan 2 ve 1 var. Yani R1 eşittir 2, R2 eşittir 1 var. Dolayısıyla nedir? Y1 bulduk. C1 çarpı E üzeri 2x artı C2 çarpı E üzeri x. Y1'i bulduk. Bu kolay kısmıydı. Şimdi Y2'yi bulalım. Y2'yi de tahmin ederek bulacaktık hatırlıyorsanız. Y2 nasıl bir formda olacak? Sinüs 3x'li ise eğer sonuç, Y2 de a çarpı sinüs 3x, kosinüs de gelebilir. Çünkü kosinüsün birinci türevi sinüs 3x'li halde. O yüzden kosinüsü de dikkate alacağım. B çarpı kosinüs 3x. Başka hiçbir fonksiyonun türevi sinüs 3x'li halde değildir. Hani sinüs 5x'i denemeye gerek yok. Çünkü onun türevi ya kosinüs 5x'tir ya sinüs 5x'tir. Sadece şunlar denenecek. Peki böyle bir çözümü fonksiyonda yerine koyalım. Yani diferansiyel denklemde yerine koyalım. Ne diyor? İkinci türevi diyor. Başlangıçta ikinci türevini alacağım. İkinci türevini alalım. Nedir? Sinüsün ikinci türevi. Eksi 9a sinüs 3x. İkinci türevini alıyorum doğrudan. Bu da nedir? Eksi 9b çarpı kosinüs 3x'tir. İkinci türevleri aldığımız zaman bu geliyor. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı, hatta şöyle yazalım.
Eksi 3 çarpı neredeyiz? Şimdi birinci türevdeyiz. Y2'nin birinci türevini alacağım. Birinci türevi ne yapar? Sinüsün türevi kosinüs 3a kosinüs x. 3a kosinüs 3x. Türevi eksi sinüstür. Eksi 3b sinüs 3x. Şimdi neredeyiz? 2 çarpı kendisi. Yani 2 parantezinde artı 2 parantezinde kendisi. A sinüs 3x, A sinüs 3x artı B kosinüs 3x. Dolayısıyla ne yapacağız şimdi? Bu toplama işlemini yapacağız. Şöyle devam edelim. Şuradan devam edelim. Sinüs 3x'li olanları bir işaretleyeyim. Çünkü sonuçta bunlar toplam. Parantezler dağılıp toplama yapacağım buradan. Eşittir sinüs 3x olacak. Onu yazmayı unuttuk. Sonucunda sinüs 3x vardı çünkü. Şunları hep yazdık. Sinüs 3x de yazalım. Şöyle bir denklem var elimizde dolayısıyla. Eşittir sinüs 3x olan a ve b bilinmeyenlerine bağlı. Şimdi sinüs 3x içeren kimler var? Şurada sinüs 3x var. Burada sinüs 3x var. Burada sinüs 3x var. Sinüs 3x parantezine alsam. Onların katsayılarına bakalım. Eksi 9a geliyor. Eksi 9a. Parantez şuradan dağılacak yalnız, dikkat edin. 3 eksi 3b'ye dağılırsa artı 9b. Artı 9b. Şuradan da 2 dağılırsa artı <clears throat> 2a geliyor. Artı 2a. Sinüs 3x'lerin katsayıları bunlar. Sinüs 3x parantezinde şu var. Sinüs 3x. Artı kosinüs 3x'leri de işaretleyelim şöyle. Kosinüs 3x'li terimler. Katsayıları ne olur peki bunların? Katsayıları eksi 9b var. Dağıtırsam şunu şöyle eksi 3'ü artı 9b. Daha sonra kosinüs 3x'li olan 2b var. Artı 2b eşittir ne çıkacakmış? Sinüs 3x çıkacakmış. Biraz sadeleştirme yaptıktan sonra şu hale getirdik. Peki şimdi burada x'in her değeri için geçerli. X'in her değeri için geçerli olacaksa bu. Şuradaki katsayımız kosinüs 3x'ti. Kosinüs 3x. Tabi sağ tarafta artı 0 kosinüs 3x var. Kosinüs 3x'li bir şey yoksa eğer şuradaki kosinüs 3x'in katsayısı olan şu ifade ne olacaktır? 0'a eşit olacaktır mecburen. Yani eksi 9b artı 9b artı 2b eşittir 0 olacak. Diğeri ne olacak? Sinüs 3x'in katsayısı burada 1, bakın dikkat ettiyseniz 1 sinüs 3x. Demek ki şuradaki katsayı da <clears throat> 1'e eşit olacak. Eksi 9a artı 9b Artı 2a eşittir 1 olacak. Galiba bir yerde hata yaptım. Şurada kosinüslü terimlerden eksi 9a geliyordu. Eksi 9b geliyordu. Eksi 9b var. Şuradan kosinüsten eksi 9b geliyor. Kosinüslü terimleri yaparken hata yaptık. Eksi 9b şuradan eksi 9a olacak. Peki onu düzeltelim. Eksi 9b eksi 9a. Eksi 9b eksi 9a şurası da a eşittir 0'mış. Tamam, diğerinde bir sorun yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Eksi 9b artı 2b eksi 7b yapar. Öbür tarafa geçerse 7b eşittir eksi 9a. Birinciden böyle bir sadeleştirme oldu birinci denklemden. <clears throat> İkinci denklemden ne gelecek? İkinci denklemde eksi 7a var. Eksi 7a artı 9b eşittir 1'miş. Şimdi bu a ve b'ye bağlı iki bilinmeyenli denklem sistemini çözmemiz lazım. Nasıl çözeriz bu ikisini? B yerine veya her iki tarafı 7 ile genişletsem şurada. Her iki tarafı 7 ile genişletsem. Eksi 49a artı 63b eşittir 7 kalır. 7b. Şurayı da kaçla genişleteyim? 9 ile genişleteyim. 63b eşittir eksi 81a. Dolayısıyla ne olacak artık? 63b yerine eksi 81a yazabilirim. Eksi 81a yazabilirim. Eksi 49a var bir de. Kaç yapar toplamda? 80 50'de 130. Eksi 130a eşittir 7. O halde a eşittir eksi 7 bölü 130. A eşittir eksi 7 bölü 130. Bilinmeyen katsayılardan bir tanesi bulundu. Bilinmeyen katsayı ikincisi neydi? B idi. Şuradan bulabiliriz onu. Çünkü B nedir? 7 bölü olarak geçerse eksi 9 bölü 7a'dır. A'nın eksi 9 bölü 7 katını alırsam ne olur? B eşittir 63 bölü 7 çarpı 130. Burası 9 yapacak. 9 bölü 130 yaptı. B'yi de bulduk.
Şimdi A ve B bulundu. Peki bundan sonra ne yapabiliriz A ve B bulunduysa? Bizim Y2 çözümümüzün hali şurada bakın. A çarpı sinüs 3x artı B çarpı kosinüs 3x. A ve B'yi buldum. Demek ki neymiş onlar? Onları da bir yazalım şöyle. Y2 dediğimiz şeyi bulmuş olduk. Y2 A ve B'ye göre eksi 7 bölü 30'muş A. Eksi 7 bölü 130 sinüs 3x. B ise 9 bölü 130 artı 9 bölü 130 kosinüs 3x. Kosinüs 3x. Demek ki Y2 dediğimiz özel çözüm buradan geldi. Y1'imiz hangisiydi? Onu da bir işaretleyelim. Y1'i de bulmuştuk, şuydu. Y2'yi bulduk, artık bu. Y2 bu. Dolayısıyla ne yapacağım şimdi? Y1 ve Y2'yi toplayacağım. Y1 ve Y2'nin toplamı bu sorunun cevabı olur. Onu da yazalım. Y eşittir sorunun çözümü. Y eşittir neymiş? C1 e üzeri 2x artı C üzeri C2 çarpı e üzeri x eksi 7 bölü 130 sinüs 3x artı 9 bölü 130 kosinüs 3x. İsterseniz bunun sağlamasını yapabilirsiniz. Esas bizim çözümümüz bu. Bunun sağlaması yapılabilir. Yerine koyarak fonksiyonda bulabilirsiniz.